Merhaba arkadaşlar. İlk dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bilgisayara yeni başlayanlar için bilgisayarı tanımaya yönelik bazı bilgiler vereceğim. Burada sınavla ilgili olarak bilgisayara giriş ve Windows konularından sorumlusunuz sınavda. O bakımdan bu bölümdeki bilgileri de hızlı bir şekilde üzerinden geçmemizde ve buradaki anlatılacak olan konuları aynı zamanda göndereceğim bu ders kitabından da okuyarak da pekiştirebilirsiniz. Bu dersin sonunda gerekli olan bu ders notları da size mail olarak ulaştırılacaktır. Evet, bilgisayar arkadaşlar nedir? Bilgisayar 1940'lı yıllara kadar gelişme sürecinde olan ve 1940'lı yıllardan sonra gerçek manada ticari olarak ihtiyaçlara cevap verebilecek bir hal almış olan elektronik bir hesaplayıcı olarak tanımlayabiliriz. Bilgisayarlar yordamlar veya programlar kümesine göre görevleri ve hesaplamaları gerçekleştiren makinelerdir diyor. Ancak bilgisayar, bu ifadeden şunu anlamamız lazım bizim. Bilgisayara belirli bir komut, belirli bir emir ve direktifi verirsiniz. Onlar belirli bir program dahilinde çalışır ve o verilen görevleri yerine getirdikten sonra yapılan işlemleri ve hesaplama sonuçlarını size yine sonuç olarak iletmeyi sağlayan aygıtlardır. Bilgisayarları biz temel prensip olarak girdi, işlem ve çıktı olarak adlandırabileceğimiz bir süzgeç olarak görüyoruz. Yani bilgisayara siz girdi olarak bir şeyler verirsiniz. Bilgisayar onları işler ve o işlenen bilgiler ya daha sonra kullanılmak üzere saklanır hard disk üzerinde ya da o anda hemen sonuç size bilgi olarak aktarılır. Evet, bilgisayarı biz ilk olarak ENIAC adındaki bir aygıtla tanıyoruz. ENIAC, Electronical Numerical Integrator and Calculator kelimelerinin baş harfinden oluşan ENIAC, elektronik sayısal toplayıcı ve bilgisayar diye adlandırılan bir aygıt. 46 yılında geliştirilmiş. Yaklaşık 27 ton ağırlığında 18.000 adet vakum tüpünden oluşan ve bir spor salonu büyüklüğünde bir alana sahip olan bir aygıtmış. Burada bilgisayarla ilgili olarak bu bilgisayarın gerçek manadaki ilk hesaplayıcısı olarak, yani bizim gerçek manada bilgisayar diye ifade ettiğimiz ilk aygıt olarak tarihe geçmiştir. Ama çok eskilerde, ta milattan önce 2000'li yıllarda Çinliler tarafından kullanıldığı kabul edilen abaküs adlı aygıtın, yani şu tel üzerine geçirilmiş boncuklar var ya, sayı boncukları, hani ilkokulda kullandığımız, onları bilgisayarın atası olarak, yani ilk sayısal hesaplayıcı olarak kabul ediyorlar. Dolayısıyla milattan önce 2000'li yıllara kadar o anlamda sayısal hesaplayıcılar uzanmış oluyor. Fakat günümüze yakın manada kullandığımız bilgisayarlar 1946 yılındaki ENIAC aygıtının ortaya çıkmasıyla başlıyor. Arkadaşlar, bilgisayarları biz çeşitli türlere ayırıyoruz. Bilgisayarları boyutları, özellikleri açısından çok çeşitli türlere ayırabiliriz. Fakat biz bunları genelde masaüstü bilgisayarlar ya da desktop bilgisayar, desktop computer dediğimiz masaüstü bilgisayarlar olarak adlandırabiliriz birinci kategorimizi. Masaüstü bilgisayarların genel bir görünümünü şöyle görebilirsiniz. Bunun detaylarını birazdan açıklayacağız. Masaüstü bilgisayarlar dışında şu şekilde laptop türündeki bilgisayarlar ve şu tarzdaki daha küçükleri olan netbook dediğimiz ağ dizüstü bilgisayarlar olarak adlandırdığımız bilgisayarlar da mevcut. Bir başka kategori akıllı telefonları bir bilgisayar olarak kabul edebiliriz. Akıllı telefonları da bilgisayar kategorisine alıyoruz şurada. Bir diğer kategorimiz el bilgisayarları. Hani bu marketlere gidip, daha doğrusu restoranlara gidip alışveriş yaptığınızda, yemek siparişi verdiğinizde garson elinde bir tabletle geliyor da sizin siparişlerinizi alıyor ve seçtiğiniz menüden seçtiğiniz yiyecekleri direkt olarak mutfağa bildiriyor ya. İşte o tür bilgisayarlara da el bilgisayarı diyoruz. Şöyle bir görüntüsü var ve genellikle bir kalem çubuk ile kullanılan türdeki bilgisayarlardır. Ekrana dokunmak suretiyle oradan seçerek işlem yapmayı sağlar. Tablet PC'ler ise şu şekilde bir defter görünümünde ve bu ekran üzerinde işlemleri sağa sola yukarı aşağı kaydırmak suretiyle veyahut da ekrana dokunmak suretiyle işlemler yapmamıza imkan sağlayan aygıtlardır diyebiliriz. Bilgisayarı ne amaçla kullanırız dediğimizde bilgisayarı çok çeşitli yönlerde kullanabilme imkanına sahibiz. Bunlardan birincisi bilgisayarı web için, yani internet için kullanıyoruz. Web dediğimiz şey World Wide Web kelimelerinin baş harfleri olan WWW ile başlar ve genellikle buna kısaca web diyoruz.
Ve dünya ölçeğinde ağ olarak adlandırabiliriz. Yani bireysel olarak herkesin sistemde yer alabildiği ve dünya üzerine yayılmış olan bir geniş ağ sistemi diyebiliriz. Buradaki web dışındaki ikinci ihtiyacımız e-posta ihtiyacıdır. E-posta ihtiyacımız, yani elektronik posta, bilgilerin bir kişi tarafından diğer bir kişiye normal posta olarak göndermek yerine elektronik ortamda posta göndermeyi sağlar. Şöyle ki e-posta hesabında bir postayı gönderen kişi vardır. Bir de o postayı alan kişi vardır. Genellikle e-postalar bir servis sağlayıcı üzerinden hizmet şeklinde yapılır, alınır. Örneğin Google firmasının Gmail, örneğin Microsoft firmasının Hotmail ya da Windows Live dediğimiz servisleri vasıtasıyla veya Yahoo vasıtasıyla bu şekilde ya da Yandex vasıtasıyla çeşitli servis sağlayıcılar vasıtasıyla kişilere birer posta kutusu hesabı açılır. Bu posta kutusu hesabında herkesin bir isim ile ve dünya ölçeğinde tekil olmak üzere bir isim ile bir posta kutusu hesabı olur. Siz bir posta göndermek istediğiniz zaman karşıdaki kişinin posta kutusuna o hesaba yerleştirilmek üzere bir dokümanı göndermiş olursunuz. Karşıdaki kişi ise ne zaman o posta kutusu hesabına girerse o zaman o bilgiye ulaşabilecektir. Evet, bir başka kullanım amacı internetimizin ya da bilgisayarın kullanım amaçlarından bir tanesi de nedir? Anında iletidir. Anında ileti, yani siz ile karşıdaki kişinin real time dediğimiz gerçek zamanlı olarak yazışması anlamına gelir. MSN chat programları dediğimiz programlar yardımıyla bu şekilde işlem yapılır.
Burada bir diğer kullanım amacımız ise resim, müzik veya film izlemek ve dinlemek amacıyla kullanılır. Buradaki bir diğer amacımız da oyun oynamak için kullanılabilir. Oyun da biliyorsunuz bilgisayarda insanların vazgeçilmez bir araçları.